Bu Ali'nin yazılı notları yirmi beş, yirmi, otuz. Bir sözlü notu daha vereyim yüz, yine kurtarmıyor. Kanaatimce bir sözlü notu daha yazayım seksen, yoksa sınıfı geçemeyecek.
Ben de keratalara sözlüden hep doksan yüz veriyorum son tahlilde. Eh, yoksa şartların olgunlaşıp bizimkilerin sınıfı geçeceği falan yok.
İnna sabirin, inna sabirin. Böyle bol keseden kanaat notu vermeyin kardeşim. Alışacaklar sonra.
Aman zaten son seneleri bir daha kanaat notuna ihtiyaçları mı olacak sanki?
Doğru. Mutlu bitsin son seneleri. Zaten Sedat da okula döndü, çifte mutluluk oldu.
Ay sahi bu Ortega Sedat'ın notları nasıl?
E diğerleri gibi işte. E artık onu da bu sene okuldan mezun edeceğiz, gidecek.
Seneye bizim başka Ortegalarımız olacak. Onların da hayatlarında başka Fidan hocalar, Afet hocalar olacak.
Aa, Afet Hanım. Hani hoca camideydi? Ha?
Hoca mı dedi ben? Ay bunlar gider ayak kendilerine benzettiler beni. Hiç farkında değilim.
Dur lan. Cumhur Hocam.
Hidayet Hocam.
Amirim sizi çağırıyor.
Amil Bey sizi çağırıyor efendim.
Karar verin şimdi hangimizi çağırıyor?
Ee, e, şimdi şöyle oluyor e, Hidayet Hocam. Amirim bu e, kantin ihalesi için e, sizi çağırıyor. Böyle siz orada e, müfettişlik mi yapacakmışsınız? Hani böyle hakemlik mi yapacakmışsınız? E, öyle.
Hakem mi?
Sus lan, sus lan. Efendim şimdi bu size e, iki saat anlatamaz konuyu. Ben böyle akıcı bir şekilde izah edeyim. Bu e, kantin ihalesi için e, verilen teklifleri e, sizin hakemliğinizde oluşturulacak bir heyet inceleyeceğimiş. O yüzden Amil Bey sizi odasına çağırıyor. Aha bu.
Söylesenize şöyle.
Ee, madem Amil Bey e, adaletimize güvenip bizi seçmiş, e, gitmemek olmaz.
Aa, kusura bakmayın Afet Hoca siz mi oluyorsunuz acaba?
Hoca değilim, öğretmenim efendim.
Kusura bakmayın Afet öğretmenim. Ben son sınıflardan Sevgi Saygı'nın annesiyim.
Çok memnun oldum, buyurun.
Eğer mümkünse Sevgiyle bir konuşmanızı isteyecektim sizden.
Tamam, konuşayım, hangi konuda?
Üniversite sınavını çok önemsemiyor. Yeteri kadar önem vermiyor. Günde en fazla iki saat çalışıp bırakıyor. Bu kadarcık çalışmayla ya kazanamazsa çok korkuyoruz.
E, günde iki saat çalışıyormuş ya çocuk, daha ne yapsın?
Ama günde en az beş saat çalışmak gerekliymiş. Bizim tanıdıkların çocuklarından günde yedi saat çalışanı bile var. Onlar kazanır da bizimki kaybederse hem biz rezil oluruz hem onun geleceği biter.
Bakın hanımefendi, üniversiteyi kazanamamak yolun başındaki pırıl pırıl gençler için bir son değildir. Hayatta daha başarılı olabilecekleri bir sürü alternatif var.
Ama...
Bakın, çocuklarınızı yarış atı gibi görmekten vazgeçin.
Onları üniversiteyi kazanamamak değil, sizin tavırlarınız yıkar.
Ama bakın...
Hanımefendi, üniversite deyince nedense herkesin aklına tıp, hukuk, mimarlık geliyor. Daha başarılı olabilecekleri bir sürü dallar var. Spor akademileri var, sanat var, resim var, edebiyat var. Belki de sizin çocuğunuz spor akademilerini tercih edecek. Ya da efendim ne bileyim konservatuvara girmek isteyecek. Bu tercihi yapmalarına bile izin vermiyorsunuz.
Galiba haklısınız.
Unutmayın, üniversiteyi kazanamasa bile sevgi sizin çocuğunuz. İyi günler.
Ne yapacağız şimdi?
Abi yandık em Marmara çırasından.
Gurur duyun yaptıklarınızla. Gurur duyun, çok iyi bir iş yaptınız, aferin. Kutluyorum hepinizi. Dua edin o Sevda öğretmene bir şey olmasın. Yoksa sizi ben de kurtaramam. Ayrıca kurtarmak da istemem. Yazıklar olsun hepinize.
Abi çok kötü bir şey yaptık biz ya.
Ya kadına bir şey olursa? Ay inşallah olmaz.
Evet. Yoksa hayat boyu vicdan azabı çekeceğiz.
Neden hala kimse çıkmıyor?
Ya, kötü bir şey olsaydı bize söylerlerdi Amil Bey. Her şeyin yolunda gittiğine inanıyorum ben. Ne olur siz de öyle düşünün.
Tabii sizin için konuşması kolay. İçerideki sizin karınız olmadığı için anlamazsınız siz.
Ben ailemi kazada kaybettim. Bu acıyı bilirim Amil Bey. Bakın eşiniz iyi doktorların elinde. O sağlıklı çıkacak. Güzel güzel kavuşacaksınız ona. Ne olur kendinize eziyet etmeyin.
Doktor!
Karınız gayet iyi durumda.
Şükürler olsun. Yani bebek bir zarar görmemiş değil mi? Yani doğum normal seyrinde yapabileceğiz.
Amil Bey, e, bebeğiniz dünyaya geldi.
Ne?
Durumu nasıl?
Açık konuşmak lazım. Ee, Sevda Hanım'ın başına gelen talihsiz olaya bağlı olarak bebek beklemediğimiz bir zamanda geldi.
He?
Henüz sekizinci ayının başındaydı.
Küveze kondu. Yaşaması biraz...
Biraz ne? Çocuğuma ne olacak doktor hanım?
Gelişimini henüz tamamlayamamış olduğu için hala hayati tehlikesi var. Elimizden geleni yapacağız. Amil Bey, en iyi, en olumlu olanı düşünelim lütfen. Durum ne kadar zor olursa olsun.
Kızım, Pakize Su. Bunu bana nasıl yaparlar? Ben bu çocuklara ne yaptım Afet Hanım, ne yaptım?
Yok, siz bir şey yapmadınız. Ya onların da kötü bir niyet olduğuna inanmıyorum ben. Bakın benim Kerem de böyle erken doğdu. O kadar küçücük doğdu ki kaşık kadardı. Böyle küçücük kafası vardı, küçücük bedeni vardı. Hatta derdiniz ki bu bedene bir kalp nasıl sığar? Tabii herkes mucize gözüyle bakıyordu yaşamasına. Hayat iyilere mucizeler sunuyor. Bence Pakize Su çok sağlıklı bir çocuk olacak. Ne olur bunu böyle inanın buna. Yani biz küçücük bir bebeğin hayatına kastedecek çocuklar yetiştirmedik. Bunu siz de iyi biliyorsunuz.
Ne yaparım ben Afet Hanım? Ölürüm şerefsizim.
Aa, ağlıyor musunuz Amil Bey?
Sevinçten.
Ama doktorumuz çocuğumuzun çok iyi olduğunu söyledi. Öyle değil mi Afet Hanım?
Evet efendim, çok sağlıklı bir çocuğunuz var maşallah.
Evet, çok sağlıklı maşallah. Nur topu gibi. Tıpkı size benziyor.
Aa, aşk olsun ama Amil Bey. Yani hamilelikte biraz kilo aldım diye dalga geçmeniz gerekmez.
Olur mu efendim? Ya ben sizinle nasıl dalga geçerim sultanım?
Efendim, bebeğin güzelliğini size benzetiyor Amil Bey.
Ee, tabii kime çekmiş. Ama bakın siz hala ağlıyorsunuz. Kötü bir şeyler olduğunu düşünmeye başlayacağım.
Yok, yok efendim. Yani şimdi böyle sizi böyle sağlıklı görünce birdenbire boşaldı. Sinirleri boşaldı.
Evet, sinirlerim şey oldu.
Ya bakın ben iyiyim. En kısa zamanda kilolarımdan da kurtulacağım. Ee, bundan iyisi Ne, neydi? Kayısı.
Şam'da efendim, Şam'da.
İşte ondan.
Evet, şimdi siz güzel güzel istirahat edin çünkü doktor bize beş dakika için izin verdi. Şimdi güzel istirahat edin değil mi efendim?
Tamam, ben de kendimi çok yorgun hissediyorum zaten.
Size bunu nasıl yaparlar Sevda Hanım?
Çocuklar gider ayak bir veda şakası yapmak istemişler. Ya lütfen siz de tatsızlık çıkarmayın, olur mu?
Olur olur, çıkarmazlar değil mi efendim? Evet, biz kapıdayız, siz güzel istirahat edin.
Ben kapının önündeyim. Sen hiç merak etme sultanım. Sana bunu yapanlar bir bir hesabını verecekler. Verdirmezsem bana da Amil Sağlam demesinler şerefsizim.
Efendim Gamze?
Benim abla Kerem.
Efendim?
Biz merak ettik de şey olarak.
Öğretmeninizin durumu iyi. Ama şunu çok iyi bilin ki sizin durumunuz iyi değil. Bebek küvezde. Yani yaptığınız bu şaka bir hayata mal olabilir.
Ne dedi abi? Sevda öğretmen iyiymiş. Oh, çok şükür. Ama...
Ama ne abi?
Ama bebeği küveze almışlar.
Küveze mi almışlar? Durum ciddi o zaman abi.
Valla küveze alınmasının iki nedeni olabilir. Ya çocuk zamanından önce doğdu ya da bir hastalığı var. Ay inşallah hasta falan değildir.
Ya arkadaşlar, bence biz kendimizi boşuna harap ediyoruz. Yani tıp çok ilerledi abi. Benim için de bir daha futbol oynayamaz diyorlardı. Şimdi ayaklarım eskisinden çok daha iyi. Hatta birkaç kulüp benimle ilgileniyor. Bir sürpriz bile olabilir ya.
Hadi ya.
Hoş geldin canım Afet teyze. Oo, hayatının yarısı hastanelerde geçti be vallahi.
Sen de mi duydun Ruhi?
Ee, e, duymayan mı kaldı Afet teyze? E, evlat acısı zor tabii. Allah kimseye vermesin, biz bilemeyiz. Sizin gibi evladı olanlar bilir. Sizin gibi değil mi?
Tabii sen nereden bileceksin? Bütün öğrencilerim benim çocuklarım. Çok şükür hiçbirini kaybetmedim.
Yok, ben bütün öğrenciler demiyorum. Özel olan bir durum yani. Özel bir kişi için diyorum. Sizin hani evladınız gibi, hani sizin minik küçük.
Küçük mü?
He.
Benim küçük. Kim?
Kerem sizin oğlunuz değil mi?
Kerem benim oğlum mu? Nereden çıkarıyorsun bunu ya?
Ben çıkarmıyorum canım Afet teyze. Ablam kadın günlerinde böyle kadın günü kadın günü gezip bunu anlatıyor.
Ablan Kerem'in benim oğlum olduğunu mu söylüyor?
Evet, ben de isteyerek kulak misafiri oldum. Sizi bekliyordum. Bir sürü soru geldi aklıma. Mesela bir, aradaki büyük yaş farkından zaten uyanmalıydık. İki, e, baba ortada olmadığı için kamufle etmek anlayışla karşılayabiliriz. Üç, e biz keriz miyiz?
Sen ne diyorsun ya?
E, diyorum ki Kerem'in annesi Afet teyze, Kerem'in annesi Afet teyze.
Bana bak, bana bak Ruhi. Eğer bir daha böyle bir şey söylendiğini değil ima edildiğini duyarsam seni paralarım ona göre.
Neler?
Ne, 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 ne diyorsun sen, sus konuşma. Bu konuda hiçbir şekilde konuşulmadı. Bundan sonra da konuşulmayacak, tamam mı?
Tamam mı? Duydunuz. Duydunuz mu? Kerem'in annesi bu Didem. Acayip sinirli kadın. Gel. Herkese söyleyeyim. Kerem'in annesi Afet teyze.
Saygısızlar. Biraz yüz verdik diye şu yaptıklarına bak. Bunun hesabını size sormaz mıyım ha? Hürperi Hanım.
Afet Hanım.
Ay Metin Bey, siz evde miydiniz?
Ev, evdeydim, bir sorun mu var?
Var efendim, çok büyük bir sorun var. Sizin bu eşiniz ulu orta her yerde Kerem'in benim oğlum olduğu dedikodusunu yayıyormuş.
Kerem sizin oğlunuz mu?
Ay ne münasebet efendim, hayatımda böyle bir saygısızlık duymadım. Yani şimdi tam sınav arifesinde Kerem'in üzüleceği böyle bir dedikodunun yayılmasının açıklanır bir tarafı var mı sizce?
Çok özür dilerim. Herhalde bir yanlış anlama oldu.
Bu kadar ciddi bir konunun yanlış anlaması olmaz. Söyleyin o eşinize, şayet bir daha bu konuda ağzını açarsa sonuçlara katlanmak zorunda kalır, o kadar iyi günler.
İyi günler. Tekrar özür dilerim.
Ablam için özel kahve yaptım. İçsin diye buraya bırakıyorum ablam.
Sen odandan niye çıktın?
Sana kahve yapmak için kızım.
Odana Kerem.
Ama abla.
Kerem odana git. Ve o küçücük bebeğe kötü bir şey olmaması için dua et. Dua et yaşasın. Yoksa seni ne ben, ne Amil Bey'le Sevda Hanım, ne de kendi vicdanın affeder.
Biz Amil Bey'e şaka yapmak istedik abla. Veda şakası. Nereden bilelim o koltuğa Sevda Hoca'nın oturacağını? Biz üzülmüyor muyuz sanıyorsun? Bir şaka yüzünden kardeşine nasıl davrandığının farkında mısın abla?
Peki sen kazık kadar, eşek kadar adam olduğun halde hala davranışlarının dozunu ayarlayamadığının farkında mısın? Veda şakası sizin neyinize? O küçücük bebeğe bir şey olursa bunun hesabını nasıl vereceksiniz? Bu acıyı hayatınız boyunca nasıl taşıyacaksınız?
Abla, biz sonuçlarını nereden mi?
Sonuçlarını bilmediğin şeye kalkışma! Kalkışma Kerem! Kerem odana git. Kerem odana git, senin yüzünü görmek istemiyorum, odana git.
Bu zor durumda bana verdiğin destek için çok teşekkür ederim Afet Güçverir.
Ben de yüzümü yere eğdiğin için sana çok teşekkür ederim Keramettin Güçverir. Beni acı içinde, üzüntü içinde, utanç içinde bıraktığın için eksik olma. Sağ ol.
Nihayet amacınıza ulaştınız Afet Hanım.
Ne amacı?
Beni evimden, mutlu yuvamdan ayırdınız, kutlarım.
Sizin ailevi sorunlarınız beni hiç ilgilendirmiyor Peri Hanım.
Biz artık bir aile değiliz Afet Hanım. Ben Bodrum'a ailemin yanına dönüyorum. Sizin ve sizin oğlunuz yüzünden oldu bütün bunlar. Şimdi mutlu musunuz?
Bakın, bir kere söyledim, son bir defa daha söylüyorum. Ailemle ilgili densiz konuşmalara hayatta tahammül edemem. Eğer sizin yuvanız dağıldıysa yaptığınız dedikodular yüzünden dağıldı. Suçu kendinizde arayın. Ve bir daha bundan sonra hiçbir aile hakkında yorumda bulunmayın. İyi yolculuklar.
İnanamıyorum ya, kadın hem suçlu hem güçlü ya. Ya namus yok mu, insanlık yok mu? Ya yok mu beni bir kollayacak? Yok.
Hayrola? Ruhi belasının izin günü mü yoksa bizim izin günümüz mü? Kafamızı dinliyoruz da.
Gitti o Kerem.
Gitti mi? Nereye gitti? Medrano sirkine mi?
Bodrum'a gitti.
Bodrum'a mı? Oo, millet sezonu açtı. Biz hala burada güneşin altında okul belası çekiyoruz.
Temelli gitti Kerem.
Temelli mi? Niye?
Çünkü bizimkiler boşanıyorlar.
Ne? Ne diyorsun sen Rüya?
Kurcalama Keramettin, bin arabaya. Başkalarının özel hayatlarına saygı göster.
Ürperi ile Metin amca boşanıyorlarmış.
Bin arabaya dedim. Özel hayata karışılmaz.
Ulan! Bunu yapanların kim olduklarını birer birer tespit edip isimlerini bana getireceksin. Anlaşıldı mı?
Tabii amirim.
Dün gece gözüme uyku girmedi. Ya bebeğe bir şey olursa? Ben ne yapacağım o zaman abi?
Ya Kopil, abi bu tek başına senin kararın değildi ki, hepimizin kararıydı. Ya en az senin kadar biz de endişeleniyoruz. E ne yapalım yani, şimdi yaptık bir eşeklik, öldürelim mi abi kendimizi?
Üf, aman tamam çocuklar ya. Ay bu böyle devam edecek değil ya.
Yani Törpü doğru söylüyor. Olan oldu arkadaşlar. Bence biz bundan sonra ne yapabiliriz onu düşünelim.
Mazinde bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe.
Vay be, içimizden birinin neşesi yerinde.
Oho! Biz burada o kadar sorunla cebelleşelim, sen orada eğlen, ne güzel ya.
Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an karşınızda Fenerbahçe'nin yeni transferi duruyor. Başardım.
Ne?
Nasıl oldu?
Ne? Ciddi misin lan sen?
Ne diyorsun be?
Vallahi kardeşim buyur. İşte sözleşme.
Ee?
İşte kapı gibi hesap cüzdanı.
Abi Futbol Federasyonu falan diyor ya.
Aşkım benim, seninle gurur duyuyorum.
Oo! Abi bu kadar para senin mi yani? Yani ikimizin mi yani?
Vay be kardeşim, helal olsun sana be.
Oo, oo. Çok güzel değerlendireceğiz, çok güzel, hiç merak etme.
Ay arkadaşlar, bence bu hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Bakın size ufak tefek de hediyeler aldım tabii. Bakalım ama.
Vay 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 vay.
Aşkım ben, o benim, o benim.
Temsilen alacağız artık yani.
Bakalım
Kardeşim benim be.
Tişört. Buyurun. Aa, pardon, pardon, pardon.
Vay, benim
Tamam.
Mazide bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe. Mazide bir tarih yatar.
Öğretmenim başardım. Fenerbahçe ile sözleşme imzaladım öğretmenim.
Transferin gerçekleşti demek ha? Sizi bu kadar neşeli bulacağımı hiç zannetmiyordum. Öğretmeniniz hala hastanede. Bebeğin akıbeti belli değil. Ve siz bu kadar neşelisiniz. Kutlarım hepinizi.
Acaba Sevda Hanım nasıl? Durumu hala ciddi mi biliyor musunuz?
Ya tam da okulun son günü. Yarın karneler dağıtılacak.
Şans bile kadınlardan yana değil. Amil Bey'in o koltuğa yapışması gerekirken Sevda Hanım gidip yapışmış.
Canım ne alakası var? Bırakın şimdi kadın erkeği, insan insandır.
Aa!
Sevda Hanım nasıl?
Yani son öğrendiğime göre pek iyi değil tabii. Bebek de öyle.
Al işte. Siz bol keseden kanaat notu verip geçirin bu canavarları.
Canım onlar da ne bilsinler o koltuğa gidip de Sevda Hanım'ın oturacağını. Yani klasik öğrenci eşek şakası.
He, şaka derken bazen oluyor işte böyle kaka. Yani emekçilerin hiçbir güvencesi yok ki.
Hah, buyur buradan ya. Konuyu nereden alıp nereye getirdim?